Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. Yanımda <laughs> Haktan ve Orkun var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Lan canım gitti benim.
Kanka lavın içine basmış olabilirsin.
Lan eşyalarım.
Bir dakika dur, reset atayım.
Ay anam benim canım gitti bakın.
Reset attım. <laughs> Haktan CTRL'e bas.
Beyler yanıyorum.
Arkadaşlar korku oyunu acayip korkunç. Az önce oynadık. Tekrar girdik. Bunu da videoya alalım dedik.
Baba Hako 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 beni izle. Hako beni izle.
Bekleyin reset atıp geliyorum beyler.
Kanka gelin girelim, gelin girelim, girelim.
Efe gel, Efe gel bir.
Bekleyin bekleyin reset attım ben beyler bekleyin.
Efe gel.
Kamera falan alacağım bekleyin.
Bak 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 bak. Alev alev yanıyor.
Oğlum ölürsün he.
Yok lan canım gitmez.
Bizim gidiyor.
Tamam hadi beyler gidelim.
Neyse hadi girelim. Giriyoruz.
Hadi beyler bismillah.
Beni takip edin, beni takip edin. Şey başlayalım.
Bir.
Ben niye hızlı koşamıyorum Efe?
Gelin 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 bakın gelin buradayım. Dur şeye basacaksın, alta basacaksın. CTRL'in bir üstündeki şeye bas.
Şey, ha shift shift. <laughs> Oğlum CTRL'lerin birisindeki ne lan? Shift o shift.
Unuttum oğlum adını.
Gir bakalım.
<laughs> Gel gel gelin gelin.
Ben de açayım da kamera.
Bak gelin buradan.
Atla.
Gelin.
Atladım ben.
Ben de atlamışım.
Ben de atladım.
İnşallah aynı yerde doğarız.
Aynı yere geldik. Aa ben başkasıyla geldim.
Aa!
Aa Haktan, Haktan!
Efe!
Biz Haktan'dayız. Haktan. Lan birisi var, birisi var burada.
Lan! Burada kimlik var.
Beyler.
Efe neredesin?
Hayır! Gördüm canavar burada.
Haktan.
Kanka sen Jojoliko'nun yanında mısın?
Evet evet gel.
Jojoliko'nun ya buradasın.
Beyler bir kamera çekiyor.
Takip et beni.
Gel gidelim.
Kanka çıkmaz.
Hani elinde kamera var Efe.
Kanka sen.
Şu an canavardan kaçıyorum. Hayır. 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 Lütfen.
Oğlum önden Jojo Liko gitsin.
Efe bekleyin beni Efe.
Job Lokiyo.
Efe beni bekleyin.
Beyler ölüyorum ben. Kaç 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 kaç. Hayır abi hayır.
Ya oğlum.
Allah'ını seviyorum ölüyorum.
Şimdi bir şey olacak gün mü geliyor Haktan?
Ben pili buldum. Aga siz neredesiniz?
Efe ben de gel.
Neredesiniz siz?
Gelin gidelim Efe buradan. Gel.
Sizi bulacağım bir dakika bekleyin. Sizi bulacağım. Burada da birisi yok.
Haktan arkandayım.
Ay öldüm.
Aa kitabus.
Aa selam.
Kitabus.
Gelin gelin ben de gelin bak gelin ben.
<laughs> Ay öldüm. Açtım ben, fener bende.
Gelin bak gel Hako gel.
Fener benim, fener benim.
Gelin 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 bak burada bir yerde şey var. Aa bak pil var. Pilleri alın beyler. Pilleri alın bak batarya gördünüz mü?
Kanka takip etsenize beni oğlum, tek kaldım. Gel gel.
Gel.
Neredesin?
Biz Jopliko ile gidiyoruz. Anamın. Oy! Oğlum öldüm ben. Ne yapıyorsunuz?
Aa, çok güçlü. Hep... Aa, geldi.
<laughs> Oğlum siyah büyük şeye geldi lan.
Abi elim titredi.
Oğlum beni şimdi bak kanalda zaten görürsünüz arkadaşlar, görmüştür.
Lan ben de öldüm. Çok korktum oğlum.
<laughs>
Altıma sıçtım.
Altımız. Gelin. Kanka full kamerayla şey çekerek gideceğiz.
Aynen aynen. Aa kız geldi.
Gel.
Selam bebek.
Bekleyin bekleyin. Kanka ben bir kere daha ölünce çıkacağım ya. Korkunç bu.
Hayır oğlum güzel.
Rüyama girer.
Ama bu sefer yeneceğiz oğlum. Onun fotoğrafını çekip kaçacağız.
Efe. Efe sen neredesin?
Atlıyoruz gelin.
Ben atladım.
Atlıyoruz biz. Orkun hadi.
Ben atladım.
Bekle. Lan neredesiniz?
Kanka atlama yerine geldik biz.
Kanka atlama yerindeyiz.
Dümdüz gittiniz değil mi?
Bak Hak'tan kamera uzağa şokluyor, gördün mü? Kamerayla sürekli çekim yapacağız. Bak bak.
Atla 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 atla. Lan ben atlamadım.
Atladım.
<laughs> Oğlum. Işık yok. Ben de geldim. Arkadaşlar korku dolu bir oyun.
Biriniz yap. Aa Efe Efe Efe.
Aa.
Orkun, Orkun.
Beni alın. Beni bulun. Beni bulun.
<laughs>
Gel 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 gel. Aa ben burayı ezbere biliyorum gel. Ezbere biliyorum ben burayı. Aa! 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 Aa!
Kanka kaçıyorum. Hak'tan arkamda Hak'tan. Hak'tan. <laughs> Oğlum biz burada çoğunluk buradayız lan.
Abi ödüm koptu, ben direkt öldüm diye.
Oğlum. Biz yaşıyoruz. Önden gitmek istemiyorum. Gidin lan. Oğlum biz burada 5-6 kişiyiz.
Durun geleceğim ben.
Kanka aynı şu şey sesi var ya. Ses kas Hak'tan. Hani şu vurmaz. Aha pil.
Beyler geliyorum, bekleyin beni. Abuke. Bam. Atladım. Neredesiniz?
Aa. Burada mısın Efe?
Hak'tan bak bak biz ekipçe buradayız.
Efe.
Ekipçe buradayız gel.
Tamam.
Beyler sizi bulacağım, merak etmeyin. Önüme hiçbir şey kimse.
<laughs>
Oğlum.
Bütün herkes burada lan.
Hak'tan hani şu demire vurma. Burada. Solda solda. Gitme gitme. Solda lan. Hak'tan kaç. Hak'tan kaç. Hak'tan. Kanka sakın o vurma sesinden uzaklaş.
Aa beyler sizi gördüm. Siz hangi canavardan kaçıyorsunuz?
Vurma sesinden uzaklaş Hak'tan.
Tamam burada yok. Efe az önceki yerde misin sen?
Kanka biz Alice diye bir kızla buradayız.
Beyler neredesiniz? Ben bulun.
Kanka vurma sesi canavarın geldiğini gösteriyor.
Tamam.
Sağ tarafta, bizim sağımızda şu an. Orkun! Orkun gel gel. Gel <laughs> gel. Oğlum.
Oğlum bir saattir kendim gidiyorum.
Önümüzde canavar var, gördüm. <laughs> Haktan bak hemen sete bak.
Efe Efe çekil önden, ben gideceğim. Gel.
Git.
Gel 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 gel. Aa!
Kaç.
Kaç kaç kaç.
Kim öldü? Kim öldü?
Aklına bak, aklına nasıl kaçıyor. Biz öldü beyler.
<laughs>
Aa, kırmızı burada. Siyahlı burada. Hangisi o? Hangisi? Ne taraf? Kaç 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 kaç. Beni takip edin.
Geliyor geliyor.
Hayır. Orkun kaç.
Gel. Hayır Haktan oradan gitme. Orada zaten ağzını sıçar o. Aa Johnny'yi buldum beyler.
<laughs> Johnny kim?
Aa Johnny Johnny Johnny.
Ha.
Johnny buradayız Johnny.
Johnny'yi takip et. Johnny'yi takip et.
İnşallah.
Oğlum bu oyunu oynarız lan, sınıfı trollemek için oynarız bunu. Bak git, ödül var. <laughs>
Buyur Johnny, önden git. Seni önden. <laughs> Hakkı sende mi bak sonra korkuyorum.
Sen kurban. <laughs> Aynen haktan hak. Kanka ses geldi. Aa lan iskelet, iskelet ne?
Beyler ben.
<laughs> Bir topuk atıyoruz.
Aa burada burada. Burada burada.
Ay. Oğlum! Bu ne? Kanka çok kötü bir şey.
Hako nerede?
Bu ne?
Hako gel Hako. Kaç.
Ay. Oğlum bir de kulaklık full ses oynuyoruz.
Abi çok korkunç.
Ben oğlum çok iyi ama oyun mükemmel yapmışlar.
Hako sen git. Hako ben gidiyorum. Hako gel. Hako gel. Hako gel.
Bekle saate bakayım.
Oğlum oyunu mükemmel yapmışlar arkadaşlar.
Çıkarım bu arada beyler.
Acayip iyi oyun.
Efe, Ketebus neredesin?
<sighs> Kanka ben gelsem sizle aynı oyuna mı gelirim şu an?
Neresi?
Evet.
Evet oğlum.
Heh buradasın.
Zaten aynı oyunda düşüyorsun. Gel. Gel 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 Hako gel.
Kanka beni alın.
Gel gel Hako bak.
Beni alın. Var ya oğlum ağzına sıçarım ben ha.
Seni bulacağız şimdi var ya.
Alın beni. Atladım ben. Atladım. Allah arkadaşlar gittik vallahi artık.
Hako gitme bilirsin ama ağzımıza biri sıçacak şimdi.
Yapacak bir şey yok. Aa bak bu Jopli kim?
Aa Johnny'yi bulduk lan biz.
Biz Johnny ile birlikteyiz.
Johnny ile birlikteyiz. Hadi Johnny gidelim. Aa lan.
Lan sağımda biri öldü. Sağımda biri öldü.
Oscar da geldi. Oğlum biz 4 kişiyiz şu an.
Kanka beni bulun.
Ben Oscar'ı takip ediyorum beyler.
Abi
Dur Oscar durun orada, arkanıza bakın.
Gel gel Ketabus.
Neredesiniz? Ako orada şey var bu arada. Orada canavardan var.
Kanka ben kulaklığı bir
Yok yok geçtim.
<laughs> Nasıl kaçıyor?
çıkardım.
Nasıl kaçıyor?
Kanka.
Gel gel Hakkı gel.
Kanka beni alın bak, bu oyun kalp krizi geçirtir.
Aa bak bak gelin gelin bak gelin buraya.
Nasıl gireceğiz?
Git.
Oğlum.
Şu.
Ha. CTRL.
Aa Oscar da burada. Gel.
Kanka kamera sesi geldi mi? Bu kim?
Aa ayak diye biri geldi.
Tank rush beraberim kanka. Sen kal burada. Bak arkandayım senin. Git bakayım. Aferin. Kanka git bakayım, arkandayım.
Ako sen gittin.
Aa bak bak.
Aa.
Aa.
Oh oh oh. Tamam. Rahatız. Rahatız.
Gel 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 gelin gelin gelin. Beni takip edin. Bekle burası şey. Gel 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 ben de gel. Ben de gel.
Benim burada bataryam bitiyor beyler.
Kanka neon efektlerin var ya, ışık gibisin ha. Haktan seni takip ediyorsa Haktan ilk sen yiyeceksin daya.
Gel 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 gel.
Orada.
Orkun. Orkun ayrılma lan yanımdan.
Beyler neredesiniz? Oscar kameranın yanındayım ben lan.
Kanka Johnny ile birlikteyiz biz. Johnny'ye bir... Haktan.
Aa batarya buldum. Batarya buldum. Aldım.
Kanka sağdan geliyorlar. Bak böyle karanlık yollarda şunu kullanacaksın ki önünü gör.
Çek çek çek. Sen kamera çek. Sen kamera çek.
Ben çekiyorum.
Tamam tamam sürekli çek sürekli çek. Kaç var?
Lan çekil.
Haktan Orkun'un arkasındayım.
Lan dur gel gel şuradan. Aa, oha burası aşağı iniyor. Ay yok tamam tamam. Gel gel boş orası.
Beyler biz bir tünel var ya oradayız biz. Bir kişiyle.
Aa şurası da aşağı iniyor. Gel bak biraz daha aşağı iniyormuş gibi.
Kanka oyunun sesi var ya.
Ben şu an fullledim bu arada. Çok korkunç.
Oğlum.
Aa!
Ketabus, Ketabus gel. Çok yakın burada.
Pusuyor arkada.
Çok yakın bir yerde.
<laughs> Ben buradayım beyler. Lan!
Gel.
Bir... <laughs>
Ketabus çıkma.
Geldi. Nerede?
Lan önümüzde diğer tarafta.
Nerede? Aa Jojo foto çekiyor. Jojo foto çekiyor.
Çıkın çıkın.
Hayır, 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 hayır. Abi orada, orada, orada.
Oğlum ışığı açan hiç mi yok?
Efe, Efe, Efe. Efe yürek yedim Efe, Efe. Babanız yürekçi.
Kanka soldan vurma sesi geldi. Ben yürek yemedim valla.
Ah, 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 ah.
Oğlum ışık açsanıza lan biriniz.
Abi. Altıma ettim bu arada ben.
Oy ben ölüyordum az kalsın.
Abi ben kaçmıştım ya. Biri beni blokladı orada bu arada. Kesin haklı.
Kanka Jojo. <laughs> Haktan da vardı. Biz Jojo ile şeydeydik.
Geliyorum beyler size. Yanınıza.
Ay canım burada çok az. Ay ölüyordum az kalsın.
Haktan.
Atladım. Geleceğim. Bekleyin sizi bekle.
Kanka o tünel şeyine gelin.
Lan canım gitti.
Tam önümüzde.
Ya hayır, reconnect ya. Beni attı oyundan. Hadi beyler ben çıkıyorum o zaman.
Niye?
Kanka ben şu maçı bitireyim çıkarım ben de. Başka video çekeriz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bu oyunun bug'ı burası. Burada kalacaksınız. Aha lan.
Dur seni bulayım yeter.
Taş var.
Abi hep aynı yere mi geliyoruz biz anlamadık ki.
Kanka biz Jojo ile aynı tüneldeyiz. Harita falan var mı lan?
Ben Johnny'yi buldum.
Aa Johnny'nin oradayız biz. Adam geldi. Adam geldi.
Sizi bulacağım durun.
Kanka adamın fotoğrafını çektik. Geliyor. Kanka adamın
Aa gördüm sizi.
fotoğrafını çektik lan. Oğlum o kadar adam var, beni geliyor buluyor ya. Ay.
Arkada da şey var. Büyük canavardan var arkada. Çok korkunç.
Kanka ben bir daha girmem bu oyunu.
Neden?
Girerim de videoda bir daha girmem. Videoyu bitireyim artık.
Ben çıktım. Ben çıktım. Oh, oh.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.